Cuma akşamı dünya siyasetinin ekseni Alaska'da kaydı ve bunun tesadüf olmadığını anlamak için Washington'ın yorgun narratiflerine değil Avrasya haritasına bakmak yeterliydi dostlar. 6 yıllık aradan sonra ilk kez yüz yüze görüşen Putin ve Donald Trump soğuk savaştan kalma bir üssün soğuk duvarları arasında sıcak kahveler eşliğinde buz gibi gerçekleri konuştular. Amerikan yüzyılının yorulduğu Avrasya güç dengesinin yeniden kurulduğu ve Atlantik'in tek sesli korosunun artık çok sesli bir orkestrayla rekabet etmek zorunda kaldığı özel bir döneme girildi. Putin'in 10 yıl sonra ABD topraklarına, üstelik Alaska gibi sembolik bir lokasyona ayak basması da başlı başına bir kırılmaydı. Çünkü bu görüntü Batı'nın inşa ettiği tecrit anlatısını bir kalemde tak diye yıktı. Trump'ın yüzündeki yorgun ifade ise aslında bir şeyin itirafıydı. Bu denklemde artık Washington belirleyen değil ayak uyduran taraf olmuştu. Ukrayna sorunu çözülmesi en kolay çatışma sanıyordum, yanılmışım sözleri de Beyaz Saray'ın halılarına sinmiş özgüveninin yerini pratikliğe bırakmak zorunda olduğunun diğer bir ispatıydı. Zira Ukrayna dosyası artık yalnızca bir savaş değil, Avrasya'nın jeopolitik mimarisini yeniden çizen, ekonomik damarları farklı yönlere bağlayan bir yeniden kurulum süreci. Rus liderin buz kesen havada eksik etmediği biraz korkutucu, psikopatik gülümsemesi de satranç tahtasında vezirini rakip şahın burnuna değil rakibin zamanına koyduğunu ima ediyordu. Artık belirleyen ve tempo Moskova'ydı ve Washington o tempoya yetişmeye çalışıyordu. Konuşmanın formatı bile bunun bir ispatıydı. Yalnızca 12 dakika süren basın açıklaması 8 dakikasını Putin'in aldığı ve Trump'ın 3 dakikada toparlamaya çalıştığı bir ritimde geçti. Sorular kesildi, mikrofonlar kapandı. Kremlin sözcüsü Peskov her şeyi açıkladılar dediğinde aslında açıklanan şey formatın kimin tarafından dikte edildiğiydi. Yani Rusya oyunun kurallarını sadece sahada değil mikrofonda da belirleyen unsur olmuştu. Bu detay Alaska üssüne sinmiş eski Amerikan özgüveninin artık törpülendiğini de işaret ediyordu. Bakın, zira güç yalnızca tank ve füze değildi, format da güçtür. Kim konuşur, ne kadar konuşur ve kimin sözü kapanış olur soruları yeni dönem görünmeyen hiyerarşisini de açığa çıkarttı. Bu zirve kapanışının ritmi Moskova'da, nakaratın tonu ve rol kesmesi Washington'daydı ve söz yazarı da Avrasya. Görüşmeden somut bir ateşkes ya da kalın çizgili bir barış metni çıkmadı. Buna şaşıranlar savaşların artık tek sayfalık metinlerle bitmediğini henüz idrak edemeyenler. Çünkü Ukrayna dosyasında tartışılan yalnızca cephe hatları değil, devlet ölçeğinde bir yer çekimidir, yer değişimidir. Donetsk, Lugansk, Zaporojye, Herson ve Kırım başlıkları askeri olmaktan çok daha önce jeopolitik strateji ve statü maddeleridir.
Putin'in 4 vilayet artık Kırım teslim edilirse savaş biter, yoksa adım adım alırız mesajı da Moskova'nın zamana karşı değil zamanla birlikte oynadığını gösterdi. Ukrayna'nın NATO ve Avrupa Birliği hayallerinin de fiilen rafa kalkması da bir tercihten çok bir zorunluluk haline geldi. Dostlar, çünkü bir ülkeyi her sabah farklı bir haritayla uyandırırsanız o ülkeyi ittifak şemalarına yapıştırmak yerine gri bir tampon alanına dönüştürürsünüz. Putin'in dayattığı formül tam tarafsızlık ya da Rus gölgesinde devletimsi bir yapı olarak görünse de aslında özünde şu detaylar var. Uluslararası güvenlik sisteminin merkezinde değil, Avrasya güvenlik mimarisinin kenar bantlarında yaşanabilir bir denge. Bu kulağa pek romantik gelmeyebilir ama buz gibi gerçeklik budur. Bildiğiniz gibi romantizm ekonomiyi kurtarmaz, akaryakıtı ucuzlatmaz, lojistiği hızlandırmaz. Moskova'nın hesabı ise oldukça basit. Kiev'in asgari kapasitesi kalıcı bir biçimde sınırlanırsa, Karadeniz'de de istikrar Rusya'nın tayin ettiği sınırlar üzerinden yürür ve bu Washington'ın uzaktan kumandalarıyla değil, Karadeniz'in gerçek sahiplerinin gerçek tonlarıyla belirlenir. Batı medyası her hafta Putin bitiyor manşetlerini atarken ruble Moskova'da işe gidip gelmeye devam ediyor. Rus ordusu da sahada Ukrayna ordusunu tükeniş noktasına getirdi. Avrupalıların da doğalgaz faturaları ise ocak başında şiir yazdıracak kadar korkunç olma adayı. Gerçi şiirlerin çoğu kafiye tutmuyor ama o da ayrı bir iktisat dalı. Trump'ın Fox News'teki Amerika 1 numara, Rusya 2 numara nükleer güçler anlaşırsa iyi olur cümlesi bir nostalji değil, Çin'in yükselişine karşı bir strateji arayışının gaf yapmadan söylenmiş halidir. İtiraf gibi görebiliriz. Washington, Pekin'i çevrelemek için Moskova'yı tamamen karşısına alamayacağını sonunda anladı. Çünkü iki cepheli bir stratejik gerilim ABD'nin iç siyasi ayrışmaları ve ekonomik bütçe operasyonlarıyla sürdürülebilir bir gerçeklik değil. Pentagon'da planları oda sıcaklığında güzel tutar ama sahadaki termodinamik ve gerçekler çok farklıdır. Bu nedenle Trump'ın Kremlin'le kırmızıyı pembeye çevirelim yaklaşımı Ukrayna dosyasının masada çözülmesi yerine alanda dondurulması yönünde bir eğim yaratacaktır. Bu bir zorunluluktur. Tabii bunun bedeli ise eski Sovyet coğrafyasındaki güç boşluklarının Batı'nın lehine değil Rusya'nın lehine kapanmasıdır. Kısaca Doğu Avrupa gitti. Yani Gürcistan'ın NATO trenini bir süre daha istasyonda beklemesi, Moldova'nın da Kişinev'den Kırım'a hızlı şerit rüyasının sisli bir film olması ve özellikle Kafkasya'nın Washington'ın ajandasından düşen bir dosyaya dönmesi de kaçınılmaz bir gerçektir, gerçekler de acıtır. Avrasya bakış açısı da tam burada berraklaşır. Kıta ölçeğinde istikrar, deniz aşırı müdahalelerin değil, kıtasal dengeleyicilerin ortak zeminiyle oluşur. Rusya, İran, Türkiye üçgeni bu zeminin jeopolitik eksenidir, aksi tartışılamaz bile.
Çin ise ekonomik üst katı kurar. Bu inşaatta Amerika'nın rolü artık taşeronluktan daha fazla değil, üstelik taşeronda binaya uzak bir kıtadan gelir. Bu gelen taşeronda çok iş çıkartmaz, çok ses çıkartır. Türkiye'ye de gelirsek ABD'nin zayıflamasının Ankara'ya etkisi iki katmanda okunmalı. Birincisi dış politika manevra alanımız genişler, İkincisi iç siyasal yapımız görece biraz bağımsızlaşır. Kendi iç dertlerine yoğunlaşmış ve güçten düşmüş bir Amerika, Türkiye'deki seçimlere eskisi kadar müdahil olup şu andaki gibi hayatımızı o kadar cehenneme çeviremez. Dış politikada manevra alanının genişlemesi, Boğazlar rejiminin Montreux'un harfi harfine sadakatle ama ruhunu Avrasya dengesiyle yorumlayarak yürütülmesiyle önemlidir. Türkiye için hayatidir. Karadeniz'de NATO'nun sürekli var olma isteğinin dizginlenmesi teknik ve diplomatik manevralarla dengelenmek zorundadır. Rusya ile savunma ve enerji projelerinin dolar dışı ödeme kanallarıyla derinleştirilmesi ve kıta lojistiğinin Türkiye üzerinden Rusya'ya, Rusya üzerinden de Orta Asya'ya bağlanması gereklidir. İç siyaset düzleminde ise ABD'nin ideolojik ve kurumsal baskı kapasitesinin zayıflaması Türkiye'nin ekonomik politika setlerinde Washington uyumlu kriterler yerine Ankara'nın üretim ve tedarik güvenliği kriterlerine göre ağırlık vermesini kolaylaştırır. Biliyorum söylediğim şey şu an biraz ütopik geliyor, farkındayım ama göreceksiniz dünyada sistem değişiyor, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. ABD'nin zayıflaması ve hatta çökmesi de bizi yeniden bağımsız ya da bağımsıza yakın bir eksene sürükleyecek, göreceksiniz. Medya ekosisteminde Atlantikçi anlatının hegemonyası da kırılıyor dostlar. Artık eskisi kadar ciddiye de alınmıyor. Özellikle hem YouTube'da hem ekranlardaki liberal yorumcular artık alay konusu. Bizim Atlantik ekseninden uzaklaşmamız Türkiye'nin batıdan kopması anlamına da gelmez. Türkiye Atlantikçi disiplinin tekelinden çıkıyor anlamına gelir. Dostlar, aradaki bu fark ince ama hayatidir. Çünkü kopuş kriz getirir ama tekelin kırılması ise bağımsızlık ve müzakere gücü. Ankara'nın yeni müzakere gücü S-400'den Akkuyu'ya, Türk akımdan tahıl koridoruna uzanan somut kaldıraçlarla desteklendiğinde de ortaya şu tablo çıkar. Türkiye Avrasya'da aktif tarafsız bir mihver ülke konumuna yerleşir, yani herkesle konuşur, kimseye angaje olmaz. Bizim ihtiyacımız olan bu. ABD'den kurtulduğumuzda olacak olan da bu. Bu gerçekleştiğinde bir gün Moskova'da protokol imzalarız, ertesi gün Tahran'da enerji tarifesi konuşulur, üçüncü gün Pekin'de üretim hatları gezilir, dördüncü günde Brüksel'de gülümser ama imza atmayız. Türkiye bunların hepsini yapabilecek bir güce ve potansiyele sahip, sadece Bizim o ABD baskısından kurtulmamız gerekli. Brüksel koridorlarında Ankara'nın attığı her temkinli adım stratejik sabırsızlık olarak okunur. Oysa sabırsız olanlar genellikle kredi notu veren kuruluşlardır. Notlar düşer ama elektrik faturası yine gelir, onu da Kafkas rüzgarı ödemez, ödeyemez. Bakın, Alaska buluşmasının Kafkasya'ya etkisi de Türkiye'nin jeopolitik defterinden kalın kalemle yazılması gereken bir diğer önemli başlıktır. Bakın, Washington Moskova ile yeni bir modus vivendi peşine düşerse ki düşüyor, Güney Kafkasya dosyasını ya Moskova'ya devreder ya da paylaşır, her iki durumda da iki sonuç belirginleşir. Bunların birincisi Azerbaycan'ın askeri ve siyasi alanı Rusya ile koordinasyon gerektiren bir çerçevede daha netleşir, yani eskiye döner. İkincisi de Ermenistan'ın güvenlik arayışları Rusya ile mesafeyi arttırmak yerine rasyonelleşmeye mecbur kalması demektir. Bu Paşinyan'ın iç politikasında kısa vadede çalkantı demektir ama bölgesel barış için tek gerçekçi yoldur. Kafkasya'dan Rusya'nın dışlanması felaket getirir. Zengezur hattı üzerine koparılan fırtınanın Washington'ın sesinin kısılmasıyla hız kesmesi de hiç şaşırtıcı olmayacaktır. Putin Alaska'da Trump'ın biraz burnunu sıktı, ümüğünü kesti. Çünkü Amerika'nın bu projeye vereceği her yüksek voltaj Tahran'ın reflekslerini sertleştirir, Moskova'nın da sabrını taşırır. İran asla bu bölgede dışlanmaması gereken önemli bir aktördür. Alaska sonrası denge ise daha sade, Kafkasya'da yüksek voltaj değil, düşük frekanslı ama kalıcı ve düzgün bir akım isteniyor. İşte bu çerçevede Azerbaycan-Türkiye entegrasyonu lojistik ve savunma sanayinde derinleşirken Rusya ile koordinasyon hattı da daha profesyonel ve biraz daha bağımsız bir dile kavuşur. Trans-Hazar ihtimalleri kısa vadede zor görünse bile Hazar'ın doğusundan batısına enerji akışının fiyatlanması ve sigortası Moskova, Ankara, Bakü ve Tahran üçlüsünün birlikte belirleyeceği parametrelerle yürür. Tabii ki Gürcistan'da Batı'nın kanat ülke misyonundan kavşak ülke misyonuna daha hızlı geçer, tıpkı eskisi gibi bu da Tiflis'in siyasi dilini radikalizmden zorunlu pragmatizme iter. Unutmayalım, bilirsiniz kavşaklar kurallarla çalışır, sirenlerle değil. Ukrayna ve Batı bloğunun çözülmesi Gürcistan'ın bu rotaya yeniden zorunlu olarak dönmesinde çok etkili olacak, göreceksiniz. Tabii ki Türkiye'nin Kafkasya hesapları da Alaska sonrası dönemde daha netleşecek. Türkiye iç siyasetten zorunlu olarak kafasını kaldırıp Kafkasya'ya bakıp Bakü ile askeri koordinasyonunu sürdürürken Moskova ile de kapı aralıklarını geniş tutmak zorunda. Zengezur konusunu masada çözüme yürütecek bir diplomatik geometri zorunlu kurmak zorundayız. İran'la iletişim ise Türkiye'nin geleceği ve güvenliği açısından bir zorunluluktur. O yüzden koridor kelimesinin jeopolitik alerji yaratmasını engelleyecek şekilde hat, ağ, güzergah gibi yumuşak terimlerle değiştirerek bizim de teknik olarak Yaşlandığımız Zengezur projesini Türkiye'nin ABD'nin güç kaybından istifade ederek tekrar ele alması zorunluluktur. Çünkü kelimeler bazen haritalar kadar keskindir. Bu arada Erivan'la normalleşme pencerelerini de asla kapatmamalıyız. Bu bir fırsattır. Zira Türkiye'nin Kafkasya'da kalıcı ağırlık merkezi olması için Ermenistan'ı tamamen dışlayan değil, onu ekonomik dolaşıma bağlayan bir mimariye ihtiyacımız var. Kafası çalışan herkesin görebileceği gibi bu mimaride Rusya'nın rolü kilittir. Erivan güvenliğinin anahtarı Moskova'dadır ve Ankara bunu bilerek hareket ettiğinde Batı'nın uzaktan kumandayla verdiği sinyallerin gürültüsü azalır ve bölge nefes alır. Bakın dostlar, Kafkasya'da barışı çok isteyenlerin çoğu harita okumayı pek sevmez. Sevmediği için de çizgi çekerken cetvel yerine duygularını kullanır. Sonuçta çıkan şekil biraz modern sanata benzer ama gümrük kapısından geçemez. ABD'nin zayıflamasının Türkiye etkilerine dönersek ekonomik alanda 3 somut sonuç beklenmeli. Birincisi, dolara bağımlılığın azaltılması için yerel paralarla, yani lira, ruble ve yuanla takas ve ticaret mekanizmalarının genişletilmesi. İkincisi, enerji arzında çeşitlenme ve fiyatların orta vadede sabitlenerek istikrar kazanması. Üçüncüsü de savunma sanayinde ithal kısıtların iç üretim kapasitemizi hızlandırması. Bunların hepsi havalı cümleler değil, sahada somut karşılıkları var dostlar. Türk bankacılık sistemi de Rusya ve Avrasya Ekonomik Birliği ülkeleriyle ödeme köprüleri kurmak zorunda. Bu yapıldığında yaptırım gürültüsü azalır ve Türkiye ticarette kazanır. Enerjide de dolar kuru üzerinden gelen volatilite ruble yuan denkli ödeme paletleriyle yumuşatılır. Bu olduğu zaman Türkiye gerçekten birilerinin dediği gibi uçar. Türkiye BRICS trenini hala kaçırmış değil. Ben ilerisi için umutluyum ama bu Türkiye'nin politikalarına bakar. Tabii burada dikkat edilmesi gereken nokta siyasi söylemin ekonomik planı ezmesine izin vermemektir. Aksi halde romantizm yeniden kapıdan çıkar, kapitalizm gelip tokadı çakar. Ama Ankara son yıllarda bu dersi acı tatlı aldı. Dersin adı da şuydu: İttifak romantizmi döviz büfesinde bozdurulamaz, para etmez. İç siyasette de görece bağımsızlaşma kurumların karar alma reflekslerinin dış telkinlerle değil, ulusal önceliklere göre şekillenmesi demektir. Bu herkes aynı düşünsün anlamına gelmez, herkes aynı haritaya baksın anlamına gelir. ABD çöküş sürecine girdi ve bu işin geri dönüşü yok. Bu fırsatları değerlendirmeliyiz. 10 yıllardır Atlantik Türkiye'nin siyasi dengelerini bozuyor ve ayarlarıyla oynuyor ama nihayet Türkiye'nin eline yeni fırsatlar geçmeye Başlayacak. Batı ve Ukrayna'nın Rusya önünde perişan olup hezimete uğraması işte bu kilidi açmaya başladı dostlar. Yargı bağımsızlığımızın ölçüsü Washington Post'un manşetleriyle değil, anayasanın maddeleriyle gerçekleşmeli. Medya Londra'daki düşünce kuruluşlarının raporlarıyla değil, Ankara'nın, İstanbul'un, Türkiye'nin sokaklarındaki gerçekle oluşmalı. Güvenlik bürokrasisinin terör ve istihbarat dosyalarındaki işbirliği kelimesi de telefonun diğer ucundaki ülkenin kimliğine göre değil, Türkiye'nin sahanın ortasında neye ihtiyaç duyduğuna göre anlam kazanması gerekli. Bağımsızlık kelimesini duyan bazı çevrelerin aklına ilk gelen şey acaba vizeyi zorlaştırırlar mı oluyor? Merak etmeyin, zorlaştırabilirler, o ayrı. Ama bağımsızlığın ölçüsü pasaporttaki damga sayısı değildir. Bakın, Gürcistan vatandaşlarının vize sorunu yok, pasaportlarında da damga sayısı çok ama bağımsızlar mı? Tabii değiller. Ülkenin kriz anında kimin telefonunu çevirdiği önemlidir ve o telefon artık sık sık Moskova, Pekin ve Tahran'ı arıyorsa bu bir tercihten çok gereklilik olduğunu göstermektedir. Alaska zirvesinin medya ayağındaki küçük fiyaskoda kısa basın açıklaması, soru alınmaması, havalı Trump'ın normalde bırakmadığı mikrofonu hızlı bir şekilde kapatması Atlantik cephesini sosyal medya şakalarına boğdu. Ancak Avrasya perspektifinden bakıldığında bu bir protokol stratejisidir, bilinçli bir hamledir. Mesajı sahaya bırak, açıklamayı minimumda tut, yorumu rakip yapsın çünkü rakip her yorum yaptığında kendi hata payını büyütür. İşte bu gördüğünüzde Alaska'daki Moskova'nın format mühendisliğidir, sonuçları ortadadır. Ukrayna'da da sahada adımları sıklaştır, masada cümleleri kısalt, Washington'ı iç politika tartışmalarının içine çek, netice dünya kamuoyu ne oldu sorusuna değil, ne olacak sorusuna kilitlendi. Özellikle Alaska zirvesinden sonra zaman Moskova'nın lehine akmaya başladı. Bu arada ikinci zirve ihtimali Moskova'da ya da tarafsız bir başkentte konuşulurken Zelenski'nin masaya oturtulması konusu da Washington için bir prestij dosyası değil, artık bir zorunluluk. Çünkü ABD'nin sonuna kadar destek cümlesi artık kongrede bütçe komisyonlarının kaleminde incelip kısalırken, kuş olup uçarken, Avrupalı müttefiklerin de kelime dağarcığında sürdürülebilirlik gibi yumuşak ama sertleştirici bir kavramla öne çıkıyor ve yok oluyor. Kısacası Kiev'e dikte edilen değil, Kiev'e dayatılan değil, Kiev'in mecbur bırakıldığı bir denklem buz gibi bir gerçeklikle masanın üzerinde duruyor.
Moskova için bunun adı kalıcı caydırıcılık, Washington için yönetilebilir geri çekilmek, Kiev için de zorlu uyumdur. Tarihin dili ise çok kısa, o da gerçekçilik. Türkiye'nin nasıl oynaması gerektiği sorusuna Avrasya açısından verilecek cevap aktif tarafsızlık ile sert pazarlık arasında kurulacak bir dengedir. Boğazlar üzerinden artacak deniz trafiğinde Montreux'un tartışılmaz ilkelerini titizlikle uygulayıp amiralleri dinleyip Karadeniz'in militarizasyonunu frenleyen refleksi sürdürmek birincil önceliğimiz olmak zorunda. Avrupa'nın bağımlı olduğu Rus gazının Avrupa'ya alternatif rotasında Türkiye'nin merkez değil anahtar olması da ikinci önemli adımdır. Çünkü merkez sabittir, anahtar hareket eder. S-400 dosyasında da F-16, F-35 pazarlığını canlandırmak üçüncü adımdır ama bu geri adım değil, yeni denklem olarak çerçevelenmelidir. Kafkasya özelinde Alaska sonrası gelişebilecek 3 senaryo Türkiye'yi doğrudan ilgilendiriyor dostlar. Birincisi kontrollü normalleşme. Rusya ile ABD'nin örtük uzlaşması Bakü-Erivan hattında Moskova garantörlüğünü öne çıkartır ki çıkartmaya başladı. Türkiye ise ulaştırma projelerini yavaş ama emin adımlarla ilerletir. İkincisi de bölgesel koordinasyon. Washington bu dosyayı zorunlu olarak gevşetecek. Tahran ve Ankara sahada daha görünür bir hale gelmeye başladı. Rusya koordinatör kalırken Avrupa finansmanı dikkatli biçimde devreye girer. Üçüncüsü de soğuk donma. Sınırlar resmen değişmeden fiilen sabitlenir. Ekonomik koridorlar küçük ama kesintisiz adımlarla açılır. Propaganda azalır, lojistik ve ticaret artar. Üç senaryoda da değişmeyen tek sabit Türkiye'nin konuşabilen ülke pozisyonudur. Bu pozisyonu korumanın bedeli sert bir retorik değil, sabırlı bir dosya takibidir. Dostlar, çoğunuzun bildiği gibi sabır bir lüks değil, stratejidir. Bugün imzayı atalım, yarın açılışı yapalım diyen her ses, yarın öbür gün niye bu kadar acele ettik diye sorar. Avrasya'da acele genellikle büyük bir hatadır, sonradan problem yaratır. Alaska'nın bir başka sonucu da Avrupa'daki stratejik ikilemdir. Berlin ve Paris, Washington'ın Rusya ile yeni bir ritim tutturduğunu gördüğünde kendi otonom söylemlerini yutmaya başladı. Artık biraz daha cırtlak sesle değil, daha akıllı adımlarla hareket etmek zorunda kaldıklarını çok net gördüler. Rusya'ya uygulanan yaptırımların hukuk metinlerinde değil, pratik uygulamalarda da esnemesi çoktan başladı. Türkiye için bu finansal ve ticari kanalların da sessizce yeniden açılması anlamına geliyor. Türkiye aklını kullanırsa çok karlı çıkacak. Gümrüklerdeki küçük kolaylıklar, sigorta şirketlerinin risk primlerinde mikro ayarlamalar, bankaların uyum birimlerinde gri alan tanımlarının daraltılması. Bunların yarısı bile faaliyete geçse ülke çapında çok büyük bir ticari rahatlama yaratır. Çünkü yaptırımlar bizim de canımızı acıttı.
Ankara bunu okurken yüzünü değil aklını güldürmeli. Avrupa bürokrasisi esneme hareketlerine sıcak bakmaz. Ama kas tutulması olunca direkt soluk sola fizyoterapiste koşar. Kıtanın dış politika fizyoterapisti ise yüzyıllardır coğrafyadır, Avrasya'dır. AB Komisyonu Başkanı von der Leyen ve çantacısı Kaya Kallas'ın da Pekin Kart'la belediye otobüsüyle Şangay turu yapmalarının ana sebebi budur dostlar. Putin'in Alaska'daki en büyük kazancı bir imaj dönüşümü deniliyor. Doğru ama eksik. Asıl kazanım imajın ötesinde meşruiyet zemininin net bir şekilde pekiştirilmesidir. Uluslararası Ceza Mahkemesi denen siyasallaşmış boktan yapının kararıyla yargılayan Batı, Alaska pistinde müzakere eden götünü yiyeyim diyen Batı'ya dönüştü. B-2 bombardıman uçaklarının gölgesinde verilen fotoda gölgede kalan gerçekliği değil, gölgeyi dağıtan ve şekil veren jeopolitiği gösterdi. Verilen mesaj da çok netti. Rusya yok sayılamaz, Avrasya yokmuş gibi davranılamaz. Bu yeni normalde Türkiye için bir fırsattır. Çünkü Moskova'yı masada görenler batılı aktör Ankara'nın arabuluculuk kapasitesini daha da ciddiye almak zorunda kalacaktır. Ankara'da bu ciddiyeti tek taraflı iyi niyet değil, çok taraflı çıkar mimarisi üzerinden taşırsa ülke bir tık daha yukarı çıkar. Geçmişte yaşanan tahıl koridoru bunun bir örneğiydi. Enerji sigortası ve lojistik güvenlik de bunun devamıdır. Denizde başlayan şey ekonomide biter. O yüzden limanlardaki vinçlerin sesi bazen diplomatların sesinden daha ikna edicidir. ABD'nin iç politikadaki kırılganlığı, seçim döngüleri, paniği, kongredeki bütçe krizleri, federal yerel gerilimler dış politika esnekliğini sınırlarken Avrasya'daki oyuncuların uzun vadeli projeksiyonlar kurmasını da daha da kolaylaştırıyor. Çin orta koridora yatırım planlarını 5 yıllık değil 10 yıllık kesti dostlar. Rusya kuzey-güney hattını da liman liman değil şehir şehir kurguluyor ve inşa ediyor. Bölgenin büyük güçlü aktörü İran yaptırım sosyolojisini iktisat mühendisliğine dönüştürüyor, dışarıdan gelen seslere kulak tıkıyor. Burada kritik soru şudur: Ankara Atlantik ile Avrasya arasında bir denge masası mı kuracak yoksa denge fabrikası mı inşa edecek? Bakın, masa her toplantıda yeniden kurulur, gerektiğinde kaldırılır, fabrika ise üretim söz konusu olduğunda ağırlaşır. Söz ağırlaşınca pazarlık tatlılaşır, tatlı pazarlığın da ilk kuralı şekeri azaltmaktır, yoksa kısa sürede baygınlık gelir. Ukrayna dosyasına geri döndüğümüzde silahsızlandırılmış bir Ukrayna fikrinin batıda yarattığı alerjinin pratikte bir ilaçla geçmeyeceğini de görmemiz gerekiyor. Bu fikir masada hoş durmasa da sahada uygulanabilir bir dengeye işaret ediyor.
Kiev'in ağır silah kapasitesi sınırlanır, AB ile entegrasyonu ekonomik başlıklara indirgenir, güvenlik garantileri çok taraflı ama düşük yoğunluklu yalan bir formatla tanımlanır ve öyle tanımlanıyor aslında. Bu Ukrayna halkına haksızlık gibi görünse de üç gerçek değişmez. Coğrafya, demografi ve enerji. Coğrafya Rusya'yı komşu yapar, demografi uzun savaşı yorar, enerji faturası da siyaseti değiştirir, halkları zorunlu mahkumiyete iter. İşte Washington bu üçlüyü aynı anda yönetemediğinde pragmatik geri çekilme de şu gün olduğu gibi kaçınılmaz olur. Avrasya soyut bir ideoloji değil. Bu üç değişmezin üzerine kurulu bir rasyonalite olduğu için maliyetleri de oldukça azaltır. Türkiye'nin aktif tarafsızlık stratejisi de bu rasyonalitenin zarif halidir. Kimine göre gri, bize göre akıllı ve beyaz. Son düzlükte de Türkiye'nin atması gereken zorunlu adımları toplayalım. Boğazlarda tarafsızlığı harfiyen uygula, Karadeniz'de hiç kimsenin askeri şovrum kurmasına izin verme, Montreux'u tartışmaya açtırma. Enerji diplomasisini fiyat değil güvence ekseninde işlet. Rus gazı ve nükleer projelerde ödemeleri çeşitlendir, sigorta ve navlun parametrelerinde yerli kurumları güçlendir, S-400, F-16 ve F-35 üçgeninde entegre ve birbirini dışlamayan bir çerçeve kur. Biliyorum biraz şu an hayal gibi geliyor ama bu da olacak. Teknoloji paylaşımı ve ortak üretim başlıklarını da bu pazarlığın merkezine yerleştir. Savunma sanayi ihracatını da jeopolitik risklerle uyumlu bir ritimde yönet. Kafkasya'da Bakü'yle omuz omuza, Moskova'yla göz göze ve Tahran'la kulak kulağa çalış. Kelimeleri yumuşat, dosyaları sert tut, güçlü tut. Finansal kanalların da sessizce açılmasını izle. Gürültülü kapıların ardında değil, arşivlerin rafında kalacak anlaşmalar yap Türkiye'm. Diplomasi ciddi iştir ama ciddi insanlar bazen kısa bir tebessümle çok büyük krizleri çözer. Tebessüm bir ülkenin en ucuz ama en etkili yumuşak gücüdür. Yeter ki yerinde kullanılsın. Uzun yıllardır bunun eksikliğini yaşıyoruz ama dediğim gibi ben artık yeniden umutluyum. Tekrar sonuca gelelim. Alaska zirvesi 21. yüzyılın Yalta'sı olmayabilir ama Yalta'nın ruhunun Avrasya'da modernize edilmiş yeni bir versiyonunu işaret ediyor. Trump'ın çakma 1-2 numara vizyonu Çin'i dışlayan yeni bir küresel düzeni değil, Pekin'i çevreleyebilmek için Moskova ile kavga etmeyip pazarlık etmesini işaret ediyor.
Bu vizyon sahaya indiğinde Washington'ın Kafkasya ve Karadeniz'de her şeyi ben yaptım döneminin tükendiğini göreceğiz. Türkiye bu tabloda yerini aktif tarafsızlık, sert pazarlık, uzun soluklu sabır üçlüsüyle birleştirebildiğinde Atlantik ve Avrasya arasında çalkalanan dalgaları da Türkiye'nin limanlarına bir fırsat olarak taşıyabilir. Dostlar unutmayalım, jeopolitik satrançta sürpriz hamleler bitmez ama iyi oyuncular sürprizleri ve oyunu bozar. Putin'in bir sonraki kartı Kırım'da büyük bir tatbikat mı olur yoksa Trump'ı Moskova'da Bolşoy Balesi'ne götürerek acı çekmesini sağlamak mı? Hatırlarsanız birisine çok büyük sıkıntı yaratmıştı. Bilmiyoruz ama bildiğimiz şu: zaman Moskova'nın temposuna, coğrafya Avrasya'nın aklına, çıkarlar ise Ankara'nın pazarlığına çalışıyor eğer kullanılabilirse. Saat gece yarısını çoktan geçti, Alaska'nın soğuğu dağıldı, geriye sıfır romantizm ve yüksek bir gerçekçilik kaldı. Bu yeni iklimde Türkiye'nin yolu pusulayla değil, hafızayla çizilecek. Kim ne dedi değil, kim ne yaptı, kim neyi yazdı değil, kim neyi imzaladı. Ve en önemlisi kim hangi fırtınada bize limanını açık tuttu. Çünkü tarih defterini hep aynı cümleyle kapatır. Güç doğru anda doğru kapıyı açabilmektir. İzlediğiniz için teşekkürler.